Teşekkürler.
Ee, efendim otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Bir de M H P Mustafa Kemal Dağıstanlı.
Peki neden M H P efendim?
Yaptıkları için her şey ortada, daha ne olsun yani.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Ya orayı bilmiyorum, kararsızım ben şu anda orada. Hani C H P ile M H P gibi düşünüyorlar ama ben bilmiyorum yani orada.
Hı hı. Oldu, çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim merhabalar. Kolay gelsin. Ee, efendim otuz Mart yerel seçimlerle ilgili size iki tane sorum olacaktı. Birkaç tane böyle. otuz Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz? Neden AK Parti?
Hizmetlerinden ötürü ya, yani kaçarı yok. Yaptığı işlemlerden, işlerden dolayı başörtü serbestliği, bir takım özgürlükler konusunda alternatif parti yok bizim için.
Yani hizmetler derken mesela?
Yapılan yollar, başörtü serbestliği, insanların özgürce dolaşabilmesi, ekonomik istikrar gibi birçok sebep sayılabilir.
Yani başka partiler varken neden AK Parti?
Yaptığı hizmetler zaten tartışılmaz ya. Bu kadar hizmeti getiren başka bir parti yok ki verelim. Alternatifi de yok şu anda bizim için.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Temennim Sadullah Ergin Bey'in alması.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Efendim merhabalar. Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Ee, amcacığım otuz Mart yerel seçimlerle ilgili hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Biz, e, ben M H P'ye vereceğim şimdiki başkana.
Peki neden M H P'ye amcacığım?
Valla çok güzel çalışıyor adam.
Hı hı.
Yani
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kime vereceğiz?
Sadullah Ergin'e vereceğiz.
Sadullah Ergin'e.
Evet.
Neden peki Sadullah Ergin'e vereceksiniz?
E, biz öyle görüyoruz. Görüşümüz öyle.
Hı hı.
Evet.
Peki amcacığım sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
E, benim görüşüm Sadullah Ergin alır. Evet.
Ee, ben amcalarımızın diğerlerine de görüşlerini sormak istiyorum. Ee, sizin görüşünüzü alabilir miyim amcacığım? Hangi parti oyu kullanacaksınız? Hangi parti oyu kullanacaksınız amcacığım? Hangi parti oyu kullanacaksınız?
Partiye kullanacağım.
Neden?
Nedeni bu rahatlık, bu şey hiç hayatta görülmez. seksen yaşındayım ben. Bu güzellik, bu bolluk, bu şeylik görülmeyik.
Peki başka partiler varken neden AK Parti'ye?
Vallahi bilmiyorum. Gördük bundan evvel bunları. Gördük kızım, hepsini gördük.
Bunlar yap- yatırım yaptı. Türkiye Türkiye genelinde yaptığı hizmetleri görüyor musunuz? Bizim gibi.
Hiç olmazsa çeteleri temizledi.
Ben sizin de görüşünüzü alayım böyle yanınıza gelerekten.
Çeteleri temizledi. Çok yerleri. Eskiden biz hudut kenarlarında kalıyorduk. Her çeşit baskılar yapılıyordu bize. Şimdi ama herkes özgür. İstediği şekilde. Hududa kadar gidiyor. Herkes malında çalışıyor. E, çok güzel bir ortam. Bu ortamı bozmayalım lütfen.
Peki siz otuz Mart yerel seçimlerde Hatay Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Büyükşehir'de Sadullah'a vereceğim. AK Parti'ye vereceğiz. Tüm buralar eğer az bir şey e, kalbinde imanı, vatanını, milletini seven varsa AK Parti'yi desteklemesi lazım. Her konuda.
Çünkü tüm haklarımıza sahip oluyor.
Evet. Ben e, abimizin de görüşünü almak istiyorum. Eğer kendisi de müsaade ederse. Sizin görüşünüz nedir? Siz hangi parti oy kullanacaksınız?
Benim için yorum yok. Hangisi hayırlıysa o gelsin.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Onu bilemiyorum. Onu halkın oyları temsil eder.
Teşekkürler, sağ olun. Amcacığım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, amcacığım otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oy kullanmayı düşünüyorsun?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Peki neden?
Onu seviyorum, onun için.
Peki sence Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır? Oradan hangi parti oy kullanacaksın?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oylanacağım.
Peki kim alır?
Lütfü Savaş alır.
Lütfü Savaş alır diyorsun.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Şey...
Efendim merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Efendim otuz Mart yerel seçimlerde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
Evet, buyurun. Ee, M H P.
Peki neden M H P'ye?
Vallahi e, şu zamana kadar geldim geçtim hep M H P'liyim ve M H P'ye kendimi adamışım diyebilirim artık. Oylarım ölene kadar da M H P diyorum.
Teşekkürler, kolay gelsin. Yayladağ ilçemizin esnaflarıyla beraber seçim nabzını ölçmeye devam ediyoruz.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun ben de. Efendim otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oy vermeyi düşünüyorsunuz?
M H P'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Peki neden M H P'ye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, çünkü başkanımızın yapmış e, yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Çünkü hazırla hazırla kaybı değişmemek lazım diye düşünüyorum.
Ee, peki sizce e, siz kendi görüşünüz M H P'ye vereceksiniz. Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim kazanır?
Onu bilmiyorum. Şu anda insanlar bir muallakta. Neden? Çünkü bu büyük şehir olarak ilk defa böyle bir seçime girmişiz. O yönden insanların kafasında ister istemez e, sorular oluşuyor. Çünkü neden? Çünkü bundan önce büyük şehir kapsamında hiçbir zaman e, seçime girilmemişti. Bundan dolayı kime sorsanız e, net bir cevap alamayacağını düşünüyorum ben. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Halkımızın seçim nabzını ölçmeye devam ediyoruz. Yayladağ esnaflarımıza görüşlerini sormak adına yanlarına gidiyoruz. Bakalım Yayladağ esnafımızın seçimlerle ilgili nabzı nasıl ölçüyor? Burada abilerimiz var. Abilerimize soralım bakalım. Ee, efendim merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Partiye kullanacak.
Peki neden AK Parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
İstikrarın sürmesi için.
Hı hı.
Yani hazır giden bir düzen var yani. Memnunuz. Devam etmesi için.
Peki başka partiler varken neden AK Parti'yi düşünüyorsunuz?
Vallahi tabii bu bir demokrasi yarışı yani. Diğer partiler de yani Normal bu yarışın içerisinde. Ama bizim tercihimiz AK Parti.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Bence AK Parti alır.
Abicim sizin de görüşlerinizi alabilir miyim? Siz peki? Sizin görüşünüzü alabilir miyim? otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
AK Parti. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün istiyoruz.
Ee, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda sizce kim alır peki? Sizin görüşünüz nedir?
AK Parti alır. AK Parti alır.
Teşekkürler, sağ olun. Efendim merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Evet. Efendim şimdiden saatler olsun. Efendim otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti?
Neden AK Parti? Devletimiz için, milletimiz için, bize sahip çıktığı için, vatanımız için, bunun için oy kullanmak istiyorum.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Aynı yine. Benim görüşüm.
Amcacığım siz?
Evet.
Vallahi ben hiç partiden anlamam. Siyasetten hiç.
Hangi parti oyu kullanacaksın?
Şimdi belediye seçiminde ben e, M H P'yi kullanırım.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de AK Parti'yi kullanırım.
Teşekkürler, kolay gelsin. Efendim merhabalar. Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim otuz Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
otuz Mart seçimlerinde biz Yayladağı ve Hatay için AK Parti destekliyoruz.
Peki neden? Başka partiler varken neden AK Parti'ye Yayladağı için?
Şimdi burada Yayladağı'na daha fazla hizmet geliyor AK Parti döneminde ve devam edecek bu. Bu hizmetlerin gelmesi devam edecek. Öbür partiler bu kadar hizmet veremez Yayladağı'na.
Peki abicim sizin görüşünüzü alabilir miyiz? Sizin görüşünüz nedir?
Ben de AK Parti'ye katılıyorum.
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda sizce kim alır?
Ee, AK Parti'nin alması lazım. Lütfü, Lütfü demişim pardon. Sadullah Ergin. Sadullah Ergin alacak. Eminiz.
Peki neden Sadullah Ergin? Diğer başkanlar da var.
E var da o tercihimiz o.
Peki sizin? Tamam. Teşekkürler, sağ olun.